Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay birbirine girmiş durumda. Şimdi belli ki siyasi bir mevzuya dönüşüyor artık. Hukuktan çıkıyor bu iş. Nasıl çözülecek? Ne olacak? Yargı bunu kendi içinde çözmeli diyor Barolar Birliği Başkanı da Erinç Sağkan. Nasıl çözülecek bu iş?
Yani şimdi aslında bu iki yüksek yargı organı arasındaki bir anlaşmazlık gibi düşünmemek lazım. Bu doğru değil. Çünkü iki yüksek yargı organı arasında anlaşmazlık yapabilecek bir hukuki zemin yok. Anayasa Mahkemesi en üst noktada alındığı kararlar tüm yargı organlarını, yürütme ve yasama organını bağlayan bir mahkeme. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi bir karar aldığında bu kararı biz şu doğruluğunu yanlış uyarız önce karara. Anayasa Mahkemesi bir hak ihlali kararı verdi ve serbest bırakılması mı gerekir dedi Can Atalay. Bu kararı uyarız hepimiz. Yapmamız gereken bu. Eğer anayasaya sadakatimiz varsa, ettiğimiz yemine sadakatimiz varsa, biz anayasaya sadakate yemin ettik. Aynı şeyi Cumhurbaşkanı da etti. Eğer bu sadakatiniz yoksa Anayasa Mahkemesi kararlarını önce kabul etmezsiniz, sonra da tartışırsınız. Ama Anayasa Mahkemesi kararları tartışılmaz değil. Uyarsınız. Uyduktan sonra dersiniz ki biz bu kararı hukuki olarak şu gerekçelerle doğru bulmuyoruz. Bu başka bir şey. Ama Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında bir uyuşmazlık olamaz. Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararına hem İstanbul 13. Ağır Ceza hem Yargıtay uymak zorunda. Burada bir anayasaya baş kaldırma var. Anayasal sisteme baş kaldırma var. Anayasayı ve Anayasa Mahkemesi'ni tanımama var. Sadece bu yok. Dönüp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de meydan okuma var.
Evet.
Yasama organına. Sen benim mahkeme kararımı niye okumuyorsun? Okutmuyorsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne diyor. Senin haddine mi? Yani kuvvetler ayrılığının olduğu bir ülkede bir yüksek yargı dönüp yasama organına sen bu kararı niye okutmuyorsun diyebilir mi? Diyemez. Ama hem haddini aşmış hem de yetkisini aşmış, dolayısıyla bir yüksek yargıyla karşı karşıyayız. Biz şu an sadakat yemini ettiğimiz anayasal düzene sahip çıkmak için parlamentoyu kapatmıyoruz. Arkadaşlarımız nöbette. Ben de şu an 6'ya çeyrek var, 8'de nöbetim var.
Gireceksiniz siz de.
Yarın sabah 8'e kadar, akşam 8'den ben de parlamentoda nöbette olacağım arkadaşlarımla beraber.
Hı hı.
Ettiğimiz yemine sadık kalacağız. 15 Temmuz'da nasıl Özgür Özel Sayın Genel Başkanımız ve 9 arkadaşımız parlamentoyu açtıysa, Bugün de yine Sayın Genel Başkanımızın öncülüğünde milletvekili arkadaşlarımız parlamentoyu kapatmıyoruz. Sadece anayasadaki metnimize, ettiğimiz yemine sadık kaldığımızı göstermek ve anayasal sisteme sahip çıkmak için.
Burada şu olması gerekmiyor mu Murat Bey? Yani meclis başkanının, ya bir dakika siz ne yapıyorsunuz? Hani ne, yani bir ses çıkmaya çalışıyor orada. Belli ki orada bir şey yaratılıyor, bir eylem yapılıyor aslında. Sessiz de olsa bir çığlık var aslında orada. Ya meclisin başkanının bunu sorgulaması ya da sorması gerekmiyor mu mesela? Bu biraz garip olmuyor mu bu durumda?
Tabii aslında hedef alınan doğrudan meclis başkanı. Yani hem yasama organı ama yasama organında...
Kendisine de giden orada ifadeler var çünkü hani meclise.
Evet. Tabii meclis başkanı okutur. Yani birinin nöbetinde okunacak. Ya bir meclis başkanının ya meclis başkan vekili nöbetinde bu yargı kararı okunacak. Dolayısıyla orada doğrudan meclis başkanını ilgilendiren bir durum var. Meclis başkanı işte biz istememize rağmen bir adım atmayı tercih etmedi. Onu muhtemelen yukarısıyla istişare etmiştir, yani sarayla istişare etmiştir.
Hı hı.
Tercih etmedi. Ama bizim nöbetimizde de, adalet nöbetimizde de bize bir zorluk çıkartmıyor. Daha önce geçmişte ışıkları kapatan, kaloriferleri kapatanlarla karşılaştık.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o anlamda en azından meclis başkanı olarak milletvekillerine o nezaketi gösteriyor. Gerçi biz Karakışla'da kalsak orayı terk etmiyoruz, o ayrı. Ama meclis başkanı o noktada dışarı çıktığımızda çay içebiliyoruz. Parlamento içinde de nöbetimizi sürdürüyoruz.
Hı hı.
Sayın Genel Başkanımız, MYK'mız, grup başkan vekillerimiz bir karar alıncaya kadar da adalet nöbetimizi sürdürmeye devam edeceğiz.